Merhaba çiçek severler, hepinize selamlar. Yine yolum Bakırköy tarafına doğru gidiyor. Bauhaus'a gideceğim. Bugün cuma günü olması sebebiyle saat üç civarında sevkiyat geliyormuş. Telefonla açıp öğrendim. Şimdi yoldayım. Bir bakalım. Çok fazla çiçek çeşidi piyasaya çıktı, satışa girdi. Fiyatlar ucuzladı belli e, bitkilerde. Mesela sardunya olsun, e, ne bileyim bunun dışındaki benim mevsimlik fideler olsun. E, şimdi bakalım Bauhaus'ta ne var? E, bu kapanma mapanma muhabbetlerden dolayı bir ara sevkiyatı yapmamışlardı. Cumartesi pazar kapalı oldukları için. Bunları bir e, takip edelim. Fiyatları bir orada görelim. Çünkü zaten benim e, gördüğüm kadarıyla en ucuz çiçek satan yer Bauhaus. Diğer hem e, seralara göre hem diğer başka işte belediyenin yerine göre en ucuzu satan Bauhaus. Bazıları birebir aynı fiyatlar oluyor ama çoğu bitkide böyle daha değişik e, bitkilerde onlarda daha fazlası Bauhaus'ta e, daha uygun fiyata geliyor. Ona bir bakacağız. Sizlerin yorumları geliyor, işte şu e, yerdeki fiyatlar çok yüksek, buradakiler daha uygun falan diye. Tabii ki çiçekçilerin hepsi birbirine göre değişik şeyler gösterebiliyor. Fiyat farkları gösterebiliyor alım durumlarına göre. Bir bakalım sevgili dostlar. Yolumuz şimdi Bauhaus'a gidiyor. Ee, birazdan orada sizlere buluşacağız.
Bauhaus'a ilk girişte yılbaşı kaktüsümüz bizi karşılıyor. E, genelde aynı tek bir renk gelmiş. Farklı renkleri yok. on beş liradan satışta şu anda. E, yine salon bitkileri falan bulunuyor mevcutta, e, görmüş olduğunuz gibi. E, işte dua çiçeği olsun, işte e, antoryumları olsun, deve tabanları olsun. Mesela deve tabanı elli beş liradan satışa e, sunulmuş burada. Bunun haricinde baktığımız zaman hemen yan tarafında fil kulağı var. Fil kulağı, alokasya poli var. E, bu da e, fiyat olarak kırk altı liradan e, satışa sunulmuş. E, yine Guzmanya türü bitkilerimiz var. Alev kılıcı vesaire var. Bunlar da yine e, seksen dokuz lira civarında bir fiyatı var. Zeze çiçeğimiz var. E, işte Madagaskar Yasemini var. Ben Madagaskar Yasemini otuz dokuz liraya almıştım. Şu anda olmuş elli dokuz lira. Bayağı üzerine bir fark yemiş ama mis gibi kokuyor. Ve bende olan e, şu anki e, modelinde ise, yani türünde ise yeni yeni yaprakları açmaya başladı. Yeni e, şeyler veriyor. Filizler ve sürgünler vermeye başladı. E, diğer zeze çiçeği yetmiş lira, işte e, guzmanyalar seksen dokuz lira, fil kulağı zaten söylemiştim. Bunun haricinde yine farklı çiçeklerimiz bulunuyor. İşte mesela e, yine diğer bir e, şey e, deve tabanı. Daha farklı bir türü, daha küçük hibrit bir türü. Bu da elli beş liradan satışa sunulmuş bir ara. Bunu almayayım mı, almayayım mı diye düşündüm ama son kararda almamaya karar verdim. Çünkü salon bitkisi koyacak bir yerim şu anda yok. Bir de ufak çocuk olduğu için biraz maalesef ki sıkıntı yaratıyor.
Dış bahçeye geldiğimizde de sevgili dostlarım begonya toranlar var. Normalde bunlar dışarıda on beş ve on yedi lira civarında satılıyor ama burada on bir liradan satışa sunulmuş durumda. Çok fazla bir çeşidi yok. E, tabii ben buraya gelirken e, bana cuma günü geleceğini söylemişlerdi sevkiyatın. Fakat e, işte hafta sonu kapalı, pazar kapalı olması nedeniyle sevkiyat gelmemiş e, ve bir sonraki hafta pazartesi ya da salı geleceğini söylediler. Ben de mevcutta olanları size çekmeye çalıştım. İşte, e, mevcutta çok fazla zaten e, çiçek e, bulunmuyor. İşte küpeliler gelmiş. Genelde çok fazla küpeli bulamazsınız orada. E, çünkü küpeliyi çok fazla getirmiyorlar. Çok böyle çeşidini, güzelini getirmiyorlar. Daha çok seralarda bu e, küpelileri bulma şansınız bulunmakta. Zaten buradaki küpeler de çok zayıf. E, bunun dışında işte altmış liraya satılan e, yine ithal ortancalar var. Burada yine fazla bir ortanca kalmamış. Genelde aynı renk ama normalde buraya beyazı geliyor, e, mavisi geliyor, klasik renkleri falan geliyor. E, işte karanfiller var, cam güzelleri bulunmakta. Elde kalanlar üzerinden değerlendirme yapabiliriz. Çok fazla tabii renk çeşidi olmadığı, sevkiyat olmaması kaynaklı. Ama karanfiller çok güzel kokuyor. Mesela bu görselde görmüş olduğunuz cam güzeli de benim favori renklerimden bir tanesidir. Ben çok seviyorum çünkü hoşuma gidiyor cam güzelleri. Bunlar da yine on bir liradan cam güzelleri satışa sunulmuş. Bunlar biraz daha pahalı esasında dışarıda seralarda. Fesleğen var. Klasik e, fesleğenlerimiz var. Bakalım mis gibi mis gibi kokuyor. altı lira fesleğenlerimiz. Bunun yanına bir de reyhan alacaksın. Bir nane yapacaksın. Şöyle e, balkonun önüne koyacaksın. Mis gibi kokar. E, bunun dışında mandavilla ya da sandavilla diye bazılarımız biliyor. Bunlar bulunuyor. Onlar da yirmi beş liradan yine satışa sunulmuş. E, bu nepentes var. E, yüz beş lira satılıyor. Bu işte böcek yiyen bir bitki. Ama ben hiçbir zaman için bunun burada sağlıklı durduğunu görmedim. Hep ya e, şeyi bozuluyor, kuruyor yaprakları ya da e, böcek yiyen mekanizmaları bozuluyor. E, tabii ki for, e, yani uygun bir ortam değil. E, papatyalarımız var. Bunun haricinde yine burada e, pitoslar var. Bunlar da çok güzel şey yapıyor, e, çiçek açıyor mis gibi. Kokuyor. Bir narenciye kadar kokuyor. Yıldızlar var on bir lira. Bunlar normalde e, on beş lira Bu boyları, küçük boyları yirmi lira, yirmi beş lira, büyük boylarını satıyorlar. Ama burada on bir lira bence çok e, gayet iyi bir rakam. İçinden seçerseniz böyle tomurcuklu olanlarını, açmış olanları değil de tomurcuklu olanlarını seçerseniz e, mesela bu gayet güzel açmış. Mesela bunu alabilme şansınız var. on bir lira. Bunlar yumrulu bitkiler olduğu için seneye bir daha saklayıp bir daha kullanabiliyorsunuz. Öyle de bir avantajınız bulunmakta. İçinde yumruları var. Evet, şöyle baktığımızda sarı kırmızısı var, pembesi var, pembe beyazı var, beyazı var. Ama tabii biraz bozulmalar olmuş. Üst tarafta da yine mandavillaların farklı renkleri bulunmakta. Çileğimiz var. Bu da yirmi liradan satışa sunulmuş. Saksıda çilek. yedi veren diye satıyorlar. Evet, karanfiller dokuz lira. on beş liraya satıyorlar normalde seralarda. Mesela daha demin size söylemiştim sevgili dostlar. Mesela burası soğanlı bitkiler. Ee, daha demin size söylemiştim hani yıldız çiçeklerinde e, yumru var diye. E, onu da size hemen e, kısaca göstermek istiyorum yumru nasıl bir şey. Bakın böyle bir yumru var. O, oraya e, yani o kuruyor. Ondan sonra kullanabiliyorsunuz. Kaktüsler tarafına geldiğimizde kaktüslerde çok fazla bir çeşit kaktüs yok. Bazı kaktüsler otuz iki lira, bazısı yirmi dokuz lira, bazısı otuz altı lira. Boyuna, tipine göre bir değişiklik gösterebiliyor sevgili dostlarım kaktüslerde. Ama genelde hep klasik kaktüsler var. Çok fazla böyle değişik kökenli kaktüsler gelmiyor. Sukulentler deseniz bu küçük saksılarda yine dokuz liradan satışa sunulmuş durumda. Yani daha fazla kaktüs çeşidi gelebilir mesela. İşte kaktüs toprağı var. Eğer e, standart bir toprak kullanırsanız kaktüslere fazla geliyor ve kaktüsleri hemen çürütüyor. O yüzden e, kaktüs toprağı, işte ne bileyim kokopit falan vesaire kullanabilirsiniz. Burada yine yine bir bitkimiz bulunmakta. Kalonşelerimiz. Burada da yine çok çeşitli bir renk kartelası yok maalesef ki. Orkideler var. Onlar bayağı pahalanmış. E, yani fiyatlar bayağı yükselmiş diyebilirim size. Yani ben biz bunları bir ara otuz dokuzdan alıyorduk. Sonra yetmiş dokuz oldu. Şimdi çift dal diye yüz yirmi dokuzdan değerlenmeye geldi. Burada yine alokasyalar var. otuz iki liradan e, satışa sunulmuş. Pardon, e, yüz dokuz lira alokasyalar. E, ve bakın kocaman, elimi koyduğum zaman e, şey yapıyor.
Burada benim esas e, hoşuma giden e, barış çiçeğiydi. Fiyatı bence gayet güzel. kırk iki lira, kırk üç lira ve bu boyu çok güzel. Bakın kocaman bir boy. Normalde minicik minicik olanlarını İ B B'de yirmi yirmi beş liraya satıyorlar. Bu boy gerçekten şu görmüş olduğunuz boyları kırk üç liradan almak gayet güzel. Yerim olsa hiç kaçırmazdım ama yani yerim yok. Ee, ufak çocuk da zaten kurcalıyor buraları maalesef ki. Evet. Lilyum zambak. O da bence çok fiyatlı. Antorumlar yüz on dokuz lira bu arada. Bunlar da zam yemiş. Dendrobiumlar benim en sevdiğim e, favori şu anki bitkilerim. Bunlar da ben bunları aldığım zaman elli dört liradan elli beş liradan almıştım. Şu anda bunlar da olmuş seksen lira. Yani her bitkinin üzerine bir otuz lira zam yemiş maalesef ki.
Sevgili dostlarım, Bauhaus'tan ayrıldım. Ee, gördüğüm kadarıyla çok fazla bir bitki gelmemiş. Zaten yanlış bilgi gelmiş bu arada bana. Cuma demişler ama pazar tabii kapalı olduğu için şaşırıp e, öyle söylemişler. Normalde sevkiyat pazartesi ya da salı günü olacakmış. O yüzden eve doğru dönüş yapıyorum şu anda. Ee, burada dikkatimi çeken e, ne vardı? Deve tabanı bitkisi vardı sevgili dostlar. Burada dikkatimi çeken. Delikli olan da elli beş lira. Bunun dışında dendrobium'u ben elli dokuza almıştım. E, yetmiş dokuz lira olmuş. Onun dışında e, Madagaskar Yasemin'i otuz dokuz doksana almıştım. Orası da altmış dokuz doksan olmuş. Yani bütün e, bu özellikle çiçeklere otuzar liraya yakın bir fark gelmiş gördüğüm kadarıyla. Ama onun dışındaki mevsimlikler, sardunya olsun, mandavilla olsun, işte e, diğer o tarz bitkiler de cam güzeli falan uygun. Mesela on beş liraydı her yerde yıldız çiçeği, burada on liraydı. O güzel mesela. Onu e, ucuz buldum. Cam güzeli çoğu yerde yine on beş lira, burada on lira. Yani en ucuzlarından bir, birisi diyebilirim Bauhaus için. Bakalım artık pazartesi ya da salı yine bir uğrayıp e, video çekmeye çalışacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.